Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli lahana dolmasını daha basit olarak daha kısa sürede nasıl yaparız onu göstereceğim. Öncelikle lahanalarımın dış yüzeyindeki yaprakları ayırıp haşladım. İç kısmını daha sonra kapuska yapmak üzere ayırıyorum. Malzemelerim altı yüz gram kıyma, iki adet orta boy domates, iki orta boy soğan, yarım demet maydanozum, yarım demet taze nanem, bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı karabiberim, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir bardak bulgur, bir bardak pirinç ve bir çay bardağına yakın zeytinyağım var. Öncelikle malzemelerimin hepsini bir araya getirerek iç kıymamı yoğuracağım. Burada pirincimi ve bulgurumu yıkayıp süzgeçten geçirip öyle ekledim. Evet, dolmamızın iç malzemesini yoğurduk. Şimdi tenceremize haşlamış olduğumuz lahanalarımızı tek tek yerleştiriyoruz. Tenceremizin en altına dört adet lahana yaprağı kullanacağım ben. Bunların ince kenarlarını tencerenin biraz dışında bırakıyorum. Çünkü kat kat içine kıymaları ekledikten sonra ve diğer lahanalarımı yerleştirdikten sonra bu dışarıda tencerenin dışında kalan kısımlarını bir nevi kapak gibi düzgün bir görüntü olması için üzerine kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi lahana dolmamız için hazırladığımız iç harcımızı bolca lahana katlarımızın arasına dağıtıyoruz. Ben e, ince olan kısımları iki adet yaprak ilave ediyorum. Çok fazla lahanayla doldurmayalım katları. Kıymaları gelsin yemeğimizi yerken ağzımıza. Aşırı lahana yoğun olduğunda çok lezzetine ulaşamazsınız. Evet, yavaş yavaş lahanamızın katları sona eriyor. Yine bolca kıymamı ilave ediyorum.
Gördüğünüz gibi kenarlarını üzerini kapatmakta kullandım. Kalan lahanalarımı da düzgünce tenceremizin üzerine yerleştirdim ve lahanamız tamamlandı ama iç harcımız arttı. Ben bu iç harcını daha önce buzluğuma attığım yapraklarımı sarma yapmak için kullanacağım. Hem yanına bir çeşit olacak hem de buzluğumda kalan az miktardaki yaprak, asma yapraklarım değerlenmiş olacak. Ben bu yaprakları bahçemizdeki asmadan toplamıştım ve üzerine hiçbir işlem yapmadan sadece yıkayıp buzluğa koydum. Ve şu anda buzluktan çıkarıp eridikten sonra kullanıyorum. Evde özellikle çocuklar lahana sarmasını sevmeyebiliyorlar. Bu da yanına bir alternatif yemek olacaktır. Yaprak sarmalarımın adedi az olduğu için onları küçük bir sahanda altına kullanmadığım kalan yapraklarımı yerleştirerek üzerlerine dolmalarımı sıralıyorum. Kısık ateşte bir miktar tereyağı bırakıp bir bardak da su ekleyip kapağını kapatıp pişmeye bıraktım. Diğer yandan lahanamın üzerine de elli gram kadar tereyağını parça parça bırakıyorum. Ve yavaş yavaş bir bardak su ilave ettim. Tabii pişmek aşamasında kontrollü olarak su ilavemi devam ettirdim. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. Bu şekilde pasta görünümünde bir lahana sarmamız oldu. Bunu bir pasta keser gibi dilimleyerek servis edebiliriz. İnanın tadı çok lezzetli oluyor.
Yanına garnitür olarak olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurt. Harika gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyenlere afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Afiyet olsun tekrar.